Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün Roblox promo kodundayız. Bugün hiçbir YouTuber'ın şu ana kadar çekmediği bir promo kod göstereceğim sizlere arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Arkadaşlar, dediklerimi yapın. Walmart yazıyoruz. Walmart Max. Walmart Max. E Art. E Ars yani E Ars. Ondan sonra arkadaşlar olmaz olmazı 2021 yazıyoruz. Redeem diyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz üzere promo kodumuz başarılı. Şu ana kadar hiçbir YouTuber'ın çekmediği bir şey gösterdim sizlere arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle bir şey de şimdi bir tane daha var arkadaşlar. Roblox Edu 2021. Bu da arkadaşlar oldu. Arkadaşlar, zaten Tweet Roblox'u biliyorsunuz. Tweet Roblox. Tweet Roblox dedim yine arkadaşlar. Bir de Spider Cola yazıyoruz. Bunda da evet arkadaşlar. Bir de bir şey vardı arkadaşlar. O hala duruyor mu, onu bakmak istiyorum. Repiket 2020. Aa, yanlış yazdım. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar, evet, bu kaldırılmış. Hemen ben size aldığımız eşyaları göstereyim. Arkadaşlar, kendi hesabımda olduğu için ben size başka hesapta gösteriyorum. Gördüğünüz üzere hatslardan size bunu yazınca bunu bedava bir şekilde vermiş bulunuyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar, beklerden de bunu takıyorsunuz. Roblox Edu 2021'de. Ondan sonra arkadaşlar Shoulders'lardan da Spider Cola yazınca bu. Normalde Wait Roblox yazınca bu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar başımdaki hiçbir YouTuber'ın çekmediği bir promo kodu şey arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hiç kimsenin çekmediği bir şey gösterdim arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.